Merhaba değerli arkadaşlar, ben fitoterapi uzmanı Yusuf VARİŞ. İnşallah bu videomda kaşıntısı olan kardeşlerim için doğal bitkisel bir kür tavsiyesinde bulunacağım. Evet değerli arkadaşlar, bu kaşıntı problemi yaşayan kardeşlerim için tavsiyesinde bulunacağım kürün malzemeleri nelerdir? Sadece bir avuç dolusu arpa lazım değerli arkadaşlar. Peki bu bir avuç dolusu arpayı nasıl krem haline getireceksiniz? Veyahut nasıl kullanılacak hale getireceksiniz? Değerli arkadaşlar, bir avuç dolusu arpa getirip iki sıcak kaynamış bardak suyun içerisinde 20 dakika boyunca kaynatacaksınız. Kaynattıktan sonra değerli arkadaşlar bir 5 dakika boyunca bekletilip daha sonra pamuk yardımıyla kaşınan yerlere vücudunuza süreceksiniz değerli arkadaşlar. Daha sonra o lapa haline gelen arpayı ise badem yağı ile güzelce ezip krem haline getireceksiniz. Bakın değerli arkadaşlar, suyunu pamuk yardımıyla vücudunuza sürdükten sonra geriye kalan lapa, yani geriye kalan arpayı badem yağıyla güzel bir şekilde ezip krem haline getiriyorsunuz. Krem haline getirdikten sonra değerli arkadaşlar onu günde bir kere akşamları uyumadan önce kaşınan yerlerinize sürün. Allah'ın izniyle şifayı bulacaksınız.